Ağlanacak halimize gülelim. Hadi buyurun, biraz da tebessüm ettireyim sizi. Evet, çok güzel taşıyorlar değil mi? Tavada bir şey kalmadı. Bu da güzeldi. Yani şu anda şark toplumunun hali bu. Bakın. Evet. Öyle mi? Tabii basıncın gücünü bilemiyorsunuz. Olta gitti. Bu memleketin haline gülüyorsunuz aslında. Bu da güzeldi. Ah ya Rab. Evet. Motosiklet bindi, kendi indi. Evet. Evet. Türkmen yörük duasıymış efendim. Gördüm, çok hoşuma gitti. Tanrım, ilahım, Rabbim, Yezdanım, Allah'ım. İlk önce dağa ver, taşa ver. Ormana, hayvanlara, suya ver. Ondan sonra insanlara, kapı komşuya, muhtaç olana ver. Kalırsa en sonunda bana ver.